Yoldayız. Ee, tabii dediğimiz gibi şöyle yoldan çevirelim. Evet, şu an gişelere geldik. Gişelerde Çerkezköy e, gişelerindeyiz şu an. Gördüğünüz gibi H G S çıkışından çıkış yaptık. Buradan e, otomatik olarak plaka tanıtma sistemiyle plakamız okundu ve gidiyoruz. E, İstanbul'da bugün hava yağışlıydı, yağmurluydu. E, burada Çerkezköy'de hava İstanbul'a göre güzel. Hatta yolda da yer yer yağmur vardı ama şu an Çerkezköy'de hava böyle güzel bir e, ilkbahar havası var diyelim. Tabii buralar sanayi bölgesi olduğu için tır, kamyon çok oluyor. Şu an e, Çerkezli Kapaklı yol ayrımındayız ve şu an yola girdik. Yani bulunduğumuz yerden Çerkezköy on bir kilometre, Saray otuz bir kilometre. Evet, e, şu an yol arkadaşım var. Senin düşünceni alalım.
Düşüncemiz yola devam ediyoruz.
Durmak yok, yola devam.
Durmak yok. Hava gayet açık ve güzel. İstanbul'dan daha güzel bir havası var buranın.
Şimdi bir soru soracağım sana. Biraz evvel sohbet ediyorduk canlı yayına girmeden evvel. Dedin ki işte dün bir konu yaşadım. Konuyu anlatmana gerek yok. Daha sonra yerel medyayla görüştün.
Evet.
Ee, sonra ya görüştükten sonra senden ne talepler oldu?
Mağduriyetimi iletmek için gittim kendilerine. Görüştüm kendi ofislerinde. Peki dedi, haklısınız dedi. Mağdursunuz dedi. Yani anlattıklarınız, anlattıklarınıza göre durum onu gösteriyor dedi. Ben dedim belgeleriyle beraber dedim. Bunu dedim size dedim ispat edebilirim dedi.
Canlı yayın alayım mı sizi?
Canlı yayında zaten şey yapıyorsunuz.
Yok, görüntü olarak.
Araç kullanıyorum şimdi.
Anladım. Peki devam edin. Lafınızı böldüm. Devam edin.
Sonrasında peki dedi, biz dedi konuyu dedi araştıralım dedi. Siz gelmeden önce de biz dedi konunun dedi araştırmasını yaptık. Ee, size dedi dönüp bilgi vereceğiz dedi. Sonra beni arkadaşlarla arkadaşlarla tanıştıran e, bir dostum beni arayarak ya dedi ki bunlar dedi haberini yapacaklar dedi. Senin dedi mağduriyetini de biliyorlar. Fakat dedi bunların dedi talebi var dedi. Ne gibi dedim talepleri var dedi. Ücret konusu. Dedim nasıl dedim yani dedim. Şimdi dedim habercilik ilkesinde dedim haber mağduriyetimizi mağduriyetimizi zaten mağdur olmuşuz.
Basın ahlak ilkesinde.
Bir de mağduriyetimizi bildirmek için de para mı vereceğiz dedi. Ya dedi bunlar dedi bu sistem böyle çalışıyor dedi. O zaman dedim ki kalsın dedim. Bu sistem yanlış bir sistem. Neden dedi? Yani sonuçta dedi burada dedi bir emek var, bir uğraş var dedi. Tamam dedim.
Emek var, uğraş var ama siz dedim gazetecisiniz dedim. Siz dedim tarafsız haber yaparak, haber yaparak dedim reklamlardan, haberlerden kazanmanız gerekiyor. Doğru mudur?
Tabii doğrusu budur.
Budur gazetecilik.
Aslında şöyle söyleyeyim
Ondan sonra ben döndüm dedim ki yani bugün dedim beni dedim haklı olarak haber yapanlar dedim. Bunlar dedim yarın beni dedim e, haksız olarak dedim para karşılığı dedim. Benim üzerime de dedim haber yaparlar. Ben dedim bu grupla dedim bu gazeteci grubuyla dedim, görüşmek istemiyorum. Lütfen dedim hani seninle bir dostluğumuz var. Ama dedim bir daha dedim beni dedim bunlarla muhatap etme. Yanlış bir zihniyetlisiniz dedim. Ve olayı.
ama siz onlara parayla haber yaptırsaydınız e, inan niye bu e, Kuşadası'nda oldu böyle bir olay. Yani basın ahlak ilkeleri gereği bir kere parayla haber yapılmaz. Gazetecinin geliri reklamlardır, tanıtımlardır. Ama parayla haber yaptığın zaman gazeteci de kamu hizmeti yaptığı için rüşvete girer. Sipariş habere girer. Bu Türk T K'ya göre e, suçtur.
Evet.
Yani haberi yapan da yaptıran da suçludur. Yani siz dürüstlüğünüzden dolayı e, doğru etik davranışta bulunarak aslında kendinizi korumuşsunuz. Çünkü niye? Siz parayla haber yaptırsaydınız, onlar da sizden para alıp yayınlasaydı e, olası bir durumda bilmeden suç işlemiş olarak e, Türk Ceza Kanunu'na göre yargılanacaktınız. İşte görüyorsunuz değil mi? otuz beş senedir yani habercilik çok zor ama maalesef ki maalesef ki yerel medya para almadan haber yapmıyor. Yani bu da bir gerçek. Devletin bu konuya doğrudan bir düzen getirmesi lazım. Hatta zaten yok ben cemiyetteyim, yok yönetimdeyim, yok dernek başkanıyım, yok bilmem neyin yönetimindeyim diyerek buradan nemalanan gazeteci olduğunu beyan eden gazeteci olmayan tipler var. Yani toplumda bunlara
Yani biz şunu şuna şuna inanıyorum ki yani bunların yapmış oldukları haberlerin çoğu da yani bana bu teklifle gelen bir insan bunların yapmış olduğu haberlerin çoğu da bana göre para karşılığı yapılmış haberler. Yani inandırıcı bir tarafı olmayan haberler. Yani parayı veren düdüğü çalıyor misali.
aynen ee, çok doğru söyledi beyefendi. Yani parayı veren düdüğü çalıyor derken parayı ver istediğin gibi üç yüz liraya beş yüz liraya onun sayfasına haberi yap.
Haberi yap.
Yani icabında kızıyorsan birisine yani karalayabilirsin de bu tür insanlarla. Ve nitekim pek çok siyasetçi ve şahıslar veya kurumlar kuruluşlar da böyle e, gazeteci olmayıp gazeteciyim diye gezen soytarılar yüzünden mağdur oluyor. Ben bunlara soytarı diyorum. Beni e, tanıyanlar bilir, biraz dilim serttir ama e, ne yapayım, doğru, yalan değil ki. Biz yapmasını bilmiyoruz mu?
Biliyoruz. Ama ne yapıyoruz biz? Mesleğimize, kalemimize, kameramıza saygı duyuyoruz. Severek bu işi yapıyoruz. Yani şu an bakın yine yoldayım her zaman olduğu gibi. Yıllardır yollardayım. Yani Türkiye'nin pek çok yerinden işte gelsene gelsene diye diyor dostlarımız haber için. Biraz evvel Bodrum'dan haber aldık mesela. Şikayet ihbarı geldi. E arkadaşlarımız şu an haber merkezinde o konu üzerine çalışıyorlar. E Başakşehir'de çok büyük yolsuzluklar var. Yani yakında bir e, yayın dizim başlayacak Başakşehir'le ilgili. Oho neler yok ki. O yazı dizisine.
Gökhan Bey, haber haber merkezlerinde süz, süzme istasyonu olur. Sizin merkezinizde de böyle bir şey var mı?
E var tabii.
Süzme derken mesela size haberi alır, haberi bir de ara, birisi haber yapar orada.
Yani haber araştırıyoruz. Tabii tabii.
Bir de haberi derler, toplar ve onun alt araştırmasını yapar.
Tabii.
Kişileri arar, şahısları arar.
Şimdi şöyle güzel bir
Geniş bir e, araştırma yapar. Böyle bir sistemimiz var mı ki yani ben bugüne kadar sizin taraflı veya tarafsız haber yaptığınızı duymadım, görmedim de hep haberleri doğru yaptınız.
tabii otuz beş senedir hiç teslim kalmadık. Davacı şikayetçi olan da olmadı. Çünkü bilgi belge olmadı olmaz ama şimdi kıymetli dostum şöyle bir olay var.
Yani önemli olan o bir öyle bir
Bu dediğin çok önemli bir nokta. Mesela bizi de insanlar mesela e, kullanmaya kalkıyor veyahut da geçmişte haberini yaptığımız insanlar bizden intikam almak için, bizi toplumda yanlış göstermek için bize de asılsız haberler, iddialar, çok bilgi belge gönderiyorlar. Biz de o hataya düşmemek için ve basın ahlak ilkeleri doğrultusunda biz e, bize gelen ihbarı önce araştırırız. Sonuna kadar araştırırız. Araştırdıktan sonra bilgi belgeleri olmazsa gene yani duyumlu haber yapmayız. Ve bizim bütün medyadan farkımız şudur. Biz araştırdıktan sonra video çekimleri, röportajları yaptıysak haberde her kimin ismi geçiyorsa, hangi kurum, kuruluşun ismi geçiyorsa biz ararız, deriz ki böyle böyle Türk Haber, Cesur Haber, Kanal Beylikdüzü, Vizyon Ege artık yayın yapıyorsak deriz ki böyle böyle bir iddia var, böyle böyle bir röportaj yaptık, böyle böyle bir haber yapacağız. Amacımız insanları, kişileri, kurumları, kuruluşları aşağılamak, yargılamak, eleştirmek değil. Biz basın ahlak ilkeleri gereğince basın halkın müşterek sesidir deyip söz hakkınızı kullanır mısınız diye arayıp tek tek her haberden önce insanlara soruyoruz.
ya şimdi
Buyur.
şimdi kurum içinde çalışan bazı insanlar yani yapmış yapmış oldukları hatalardan dolayı yapmış oldukları hatalardan dolayı yani bu kurumun lekelenmesi hoş bir şey değil, doğru mudur?
Çok doğru tabii. Yani o kurumlarda o kadar güzel e, çalışan insanlar var ki tabii siyasi partilerde yani çok dürüst, çok yani
Siyasi partilerde veya şeyleri bir kişi için iki kişi için parti veya kurumu leke, lekelemenin bir anlamı yok.
o yanlış o. Ben bir kere şeye karşıyım. Şimdi siyasi partinin düşüncesini beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Şu genel başkanlara yani önüne gelenin hakaret etmesini vesairene ben çok şiddetle karşıyım. Çünkü niye? O genel başkan koltuğunda oturan kişi milyonlarca kişiyi temsil ediyor. Yani halkın talebiyle, halkın isteğiyle oraya gelmiş.
Evet.
Şu an Çerkezköy'e girmek üzereyiz. Canlı yayınlarım devam edecektir. Bizi izlemeye devam ediniz. Ee, ilerleyen saatlerde gene önemli konularda yayınlar yapacağım. Şu sonunda da kendimi kameraya alayım şöyle veda ederken beni dostlarım görsün. Kusura bakmayın halime, gözlükler vesaireler. Ama dediğim gibi yoldayız, yolculuk, havada soğuk diye bir kalın giydik bugün. Ee, ilerleyen saatlerde haber yapmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, selametle kalın.
Efendim. Efendim. Abicim hesabına baksana hesabına.